Başlat. Evet, bugün PUBG oynuyoruz. Evet. <laughs>
Girişe bak be yanarım. <laughs>
Giriş yanıyor.
Villaya atlasak ölür müyük? Ölürüz.
Bakayım. Şimdi neredeyiz usta? Evet. Çok taktiksel oynamamız lazım.
Usta altı atla.
Atladım.
Al sana taktiksel işte. Bam güm bam.
Hangi eve atlayacağız? İşaretle de şimdi.
Bilmiyorum.
Biraz yaklaşalım. Ona göre işaret at.
Şu evlere ya.
Onlara atlayalım. Tam işaretlediğini atlıyorum.
Atlama oraya.
Niye?
Atlama.
Sen nerede? Ananı.
Ya da atla, Orhan'ın çocuğu olmaz. Ben aşağıya atladım.
Koş koş koş. Al baba, al baba, al baba, al baba. Bu ne lan? S12K buldum.
Adam dibimize atladı. M4 ile avuk buldum.
Adam burada önümde lan. Ne haber bebeğim?
Hemen ne kadar şerefsiz birini görmedim. Yavaş lan yavaş. Usta arka taraflarda da adamlar var.
MP5K almam.
M4 var burada.
Da alırım.
Çanta bulmamız lazım.
Usta S12K bıraktım alacaksan.
S12K yok ya. Çanta buldum. Hop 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 hop.
Nerede?
Bilmiyorum.
Dur pik atmayacağım, sağda da ses geliyor.
Aa gördüm.
Gördüm ben de birini daha.
İşaretle.
Rush atsam mı ki? Şu evde de rush atmayacağım ya. Sen beraber oynayalım.
Gördüm, bana rush atıyor. <clears throat> Bana rushladı.
Lan altımdan geldi. Baydım herife.
Tamam.
Şurayı açma ya.
Abi o bana rushlayandı.
Çok açıkta.
Sis attım gel.
Tamam, sana rushlayanı mı vurduk?
Hı hı. Şurada ben birini daha gördüm, haberin olsun.
Aa, önünde lan.
Aldım usta.
Helalsin.
Önümde çok güzel info.
Kim kaldı?
Acil mermi ihtiyacım var.
Burada adam var. Sesi alıyorum.
Karşıma beni bekle.
Vurdum.
Nice oğlum.
Nesini alalım? Neyi varmış lan bunun? SKS'si varmış. Alalım hocam. Tamam, bunu tamam. Şunu da alalım. Bunları değiştirelim zaten o seker.
Levye ile açılacağın. Tövbe. O kar 98 var.
Levye ile mi açın diyor la?
Hı. Kar 98 var, alacağım.
Ha, alırım onu.
Gel. 4x de atabilirim.
İşaretle de onu. Bende dürbün yokmuş.
Al, ben 4x attım buraya.
Olabilir 4x.
Attım usta.
Yukarıya mı attın?
Hı hı.
Tamam. Karı aldım. Şu mermileri atalım, 29 tane yeter. Bir 15 daha alalım. Şunu alalım. 4x'imiz bunu takalım. Usta dikey tutamakla kompansatör attım. Lazım mı?
Lazer var.
Tamam.
Ses aldım. Senin sesin lazer.
Benim.
Gördüm. Şurada.
Nerede? Ben de gördüm, ben de gördüm. Helal.
Aldım. Teleferikte biri gidiyor anasını satayım.
Hani lan? Aha gördüm.
Oraya sıkmaya uğraşmayacağım.
Aa yok. Uzak sıkıyor.
Uzak sıksın, boş ver. Uzak şu an önemli değil.
Ama bize sıkmıyor işte.
Evleri bir temizleyelim. Ben şurada bir lazer buldum. Bak abi şu lazere.
Tamam bırak.
AK var, alacaksan.
Usta çatışma var burada çok fena.
Geliyorum. Yön. Gördüm.
Nerede?
Ha, tamam. Yanlış bilgi.
Temizledik mi şimdi burayı? Ay levyene.
Kapıyı levyeyle mi aç diyor ha?
He ya.
Al bir tane levye.
Uğraşamayacağım.
Şimdi...
Oğlum kaskım yokmuş lan.
Oğlum o kadar yerden dolaşıyorsun, hiç mi kask almıyorsun? Biraz loot yaparken dikkat et.
Ne bileyim işte.
Bu oyunda loot yapmak önemli.
Allah adam arıyorum ben ya.
Yarım saattir. Şu.
Gel gidelim. Araba bul da.
Araba yok ya.
Teleferiklerin indiği yere doğru gidelim ya. Orada adamlar var çünkü. Tepede.
Yüksek bir yerlere çıkalım.
Kaç x'in var? 4x fazladan var mı?
4. 4 var. Başka yok. 2x'im bir de 3x'im var. 3x atabilirim.
O da bende var ya. Bu arada harita tamam. Teleferiğe biri biniyor mu?
Teleferikler otomatik mi çalışıyor?
Kendi kendine. Galiba. Oğlum ne kadar cahillik oyun hakkında la.
Daha dün dedik oğlum. Ne tarafa doğru gidelim?
Hı, aslında Call of Duty oynayacağım da. Call of Duty oynayacağım da anasını satayım çok yüksek gigabyte ya. Ha, aşırı yani.
Bir SSD şart ya.
260 olmuş. Yani aynen. 250 GB'lık SSD bile yetmiyor. Ha, 500'lük olması lazım ayrı. Ya hard diskten de oyun oynanmaz. Bu ne oğlum?
Harddiskten kasar. Ne ne?
Hadi şuraya bak.
Ana oğlum. Ana.
<laughs> Ben de şaşırdım ilk görünce. Haritada gösteriyor mu? Haritada gösteriyor. O zaman gitme, hasar alın.
Ha, galiba.
Kırmızı alan gibi bir şey ezer. Gaz gibi böyle sürekli ezer.
Hezyar. Evet. YouTube, bütün YouTube Hezyar bizim Nevşehir olduğumuzu anlayacak.
Anlasınlar oğlum, ne olacak?
Sanki izliyorlar. <laughs> 20 kişi falan izlemiş attığım video. Olsun oğlum, Enes Batur da 20-10 izleniyordu.
Olsun oğlum. Yani yavaş yavaş büyüyeceğim. Aha sağdan bomba sesi daha iyi yöneldim.
Aa, sağ tarafta bir şeyler kopuyor. Sağ taraf. Oo, mükemmel adam var burada. Birisi Toros'la ilerliyor. Vurur muyum lan? Yok.
Ben görmedim. Evler ya. Hepsi ev.
Oo, bayağı var bura bayağı.
Gel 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 gel. Gel. Evlere dikkat et.
Benim usta.
Benzinliğin oraya. Ne o tepenin arkası?
Sen gene çok hızlı gitmeye başladın. Haberin olsun.
Hancarı gelsin de. Oo.
Oo, ne attı lan o?
Lan sıktı bir de işaret fişeği mi attı? Ne attı oğlum o?
Aha.
Ben görmüyorum. Benim görüşüm yok. Gel oraya yavaş yavaş rushlayalım.
Oğlum bu nasıl bir adam? Tam attığım sıra ilerliyor. Şurada adam ya.
Göstersen. Tamam.
İşaretledim.
Tamam gördüm. Yedi ya. Gördüm. Camdan bakıyor.
Vurdum vurdum vurdum.
Ha. Bazoymuş oğlum o. Vurdun mu yakını sıkanı?
Vurdum da düştü sadece.
Soldan ses aldım. Senin sesin mi? Senin sesin. Öldü o.
Öyle.
Oo tepe var.
Tepe mi?
Aha.
556 lazım ya.
Benim de 556 mas. Oğlum paraşütle atlayan var.
Hiç kimsede 556 yok. Hani la?
Burada.
Ana. Ona kar 98 tuttursam ne olur ki lan?
Ya usta deneme. Sağdan şimdi. Oğlum arka mı yedi? Arka.
Evet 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 evet. Usta 60 yönlerinde falan.
55-60 aynen. Aa gördüm.
Adam ağacın orada.
Ağaç ağaç.
Öyle.
Nice. Sen öldürdün oğlum, ben öldürmedim. <laughs> Ben bir kurşun sıktım, o da body gitti.
Ha, bu tepedeki adam olsa gerek. Arabaya alak da gidelim.
556'sı var mı ki?
Bana da çok lazım. Sen diğer loot'a bakmadın mı?
Baktım da hep 762 onda.
Var var, bunda var.
Oo, varmış. Biraz aldım.
Bana da bırak. Oğlum hepsini almışsın ya.
Al, 69 tane atıyorum. Tepe, tepe var, tepe var.
Bana ayrı ayrı yeter olur. Gel de gel, gel rushlayalım. Arabayla rushlayalım gel.
Uzaktan hallederiz ya.
Da benim yok mu burada?
Şurada şurada. 7 7 benden 7.
7 7 7. Bende diyordu oğlum. Ölmüyor bu adam. Bekle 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 bekle.
Oo, bayağı arkalı önlü sıkıyorlar. Arabaya in, arabaya in, arabaya in.
Bomba kötüledim bir de ona.
Arabaya in. Sür, hızlı sür.
Taşın arkasında kaldı.
Sür sür sür.
Pardon.
Abo. Ananı avradını. Usta ben düştüm. Yavaş yavaş geri sürükleniyorum. Görüşü yok adamın bana. Adamı indirmen lazım, açıktalar. Ben yedim.
Yapacak bir şeyim yok. Canı yok.
Arabayla adamlara kafa attık.
Ben nereden yedim oğlum ya? Oğlum nereden yiyorum ben?
Oo. Her yerin dolu usta. T en sağında adam.
Dolu, çok doluydu ya.
Çıkalım.
Arabaya bin. Çok geç bindik arabaya.
Evet, video bu kadardı. Görüşürüz.